Merhaba sevgili gençler. Yeni bir konumuz olan cümle bilgisi konusuna başlıyoruz. Bu konuya başlamadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle bu konuyu çok iyi bir şekilde anlayabilmek için öncesinde olan cümlenin öğeleri konusunu iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Eğer biz yüklemi, özneyi, nesneyi, belirtili nesneyi, belirtisiz nesneyi, dolaylı tümleci ve zarf tümleci öğelerini iyi bir şekilde öğrenmemişsek bu konuyu öğrenmede zorluk yaşarız. Dolayısıyla eski bilgilerimizi tamamlamamız önemli. Cümle bilgisi konusunda bundan sonra öğreneceğimiz konuların toplu bir şekilde haritalandırılmış şeklini görüyoruz burada. Öncelikle yüklemine göre cümlede dediğimiz zaman yüklem fiilse fiil cümlesi, yüklem isim ise isim cümlesi. Öğe dizilişine göre denildiği zaman yüklem cümlenin en sonundaysa, yani başta ya da ortada değilse kurallı cümle, yüklem başta ya da ortada olursa devrik cümle. Anlamına göre cümleler ise olumlu, olumsuz, soru ve ünlem cümlesi şeklinde devam eder. Yapısına göre cümlelerde basit cümle, birleşik cümle ki birleşik cümle kendi içinde girişik birleşik cümle, ki'li birleşik cümle ve şart birleşik cümle olmak üzere 3 ayrı başlığa ayrılıyor. Sıralı cümleler ise bağımlı sıralı cümle ve bağımsız sıralı cümle olmak üzere devam etmiş. Öğreneceğimiz konuların tek tek bu şekilde görüyoruz. Şimdi yüklemine göre cümle konusundan başlayalım. Yüklemine göre cümle ya da bazen biz buna yüklemin türüne göre cümle de deriz. Çünkü burada bizim için önemli olan şey yüklemin türü. Yani yüklemin cinsidir aslında. Cins ne demektir? Türkçe'de dil bilgisel anlamda bir sözcüğün isim ya da fiil olması onun cinsini belirtir. Eğer benim yüklemim fiilse fiil cümlesi olur ama isim olursa isim cümlesi olur. İlk başlığımız ile başlayalım. Fiil cümlesi, diğer adı eylem cümlesidir. Kısacası yüklem çekimli bir fiilden oluşacak. Çekimli fiil ne demek? Fiilin zaman eki ve şahıs eki almış halidir. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Boğar yüklem, yakar yüklem. Burada boğmak fiildir. Üstelik çekimli bir fiildir. Çünkü ar er geniş zaman ekini almış. Yakarmıştaki ar er geniş zaman ekini almış ve mış duyulan geçmiş zaman ekini almış. Dolayısıyla çekimli bir fiildir. Çekimli fiiller yüklem olduğu için bu yüklemin türüne göre nasıl bir cümledir? Yüklemim çekimli fiil. Dolayısıyla fiil cümlesi olur.
Tatlı tatlı konuşmaya başladı. Burada ise başladı yüklem, başlamak iş, oluş, hareket, eylem bildirir. Zaten sözcüğün türü fiildir. Dı, di zaman ekini almış. Dolayısıyla çekimli fiildir. Çekimli fiil olduğu için de fiil cümlesi olur. Sonrasında ise isim yani ad cümlesine bakalım. İsim yahut isim soylu bir sözcük, sözcük grubu ek eylem alarak yüklem olur. Ek eylem konusu 7. sınıf 2. dönem konusudur ve bu konuyu iyi bilmemiz gerekiyor isim cümlesini bilmemiz için. Çok kısa bir tabirle benim yüklemim ya isim olacak ya da isim soylu bir sözcük olacak. İsim soylu sözcük ne demektir? Mesela zamir isim soylu bir sözcüktür. İsim tamlamaları, sıfatlar, sıfat tamlamaları, fiilimsiler, fiilimsi grupları bunlar isim ad cümlesini oluşturur. Örneklere baktığımız zaman ona alacağı hediye kitapmış. Burada kitapmış yüklem. Kitap sözcüğünün isim olduğunu görüyoruz. İsim, bu kitap ismi mış ek eylemini almış ve ek eylem alarak cümlede yüklem olmuş. Bizim çocuk aslan gibidir. Aslan gibidir benzetmeye dayalı bir söz grubu, sözcük grubu. Buradaki gibi edatına eklenen dir ek eylemini görebiliyoruz. Burada gene aslan gibidir. Benzetme edatı grubu söz olduğu için, kitap da isim olduğu için isim ad cümlesi olur. Buraya kadar toparlarsak fiil cümlesinde yüklem çekimli bir fiil olacaktır. İsim cümlesinde ise yüklem, isim ya da isim soylu zamir, sıfat, edat, fiilimsi gibi isim soylu bir sözcük olursa türüne göre isim cümlesi olur. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.